İşleri. Büyük işleri bitirdikten sonra molaya geçiyorum. Magnetleri, notluklama işlemleri olsun dağıtıyorum günlerinden de işte poster yapmayı düşünüyorum. İşte merhabalar, Fatofotofan T V kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda küçük işletme sahibi olarak bir günümü nasıl yönetiyorum sizinle paylaşıyorum. Verimli bir gün olarak nasıl değerlendiriyorum, e, iş akışını sizinle paylaşmak için <laughs> sabırsızlanıyorum. Fatofotofan olarak TikTok'ta varım, Snapchat'te varım, Instagram'da varım. İşletmemi, çalışmalarımı takip, et, takip etmek istiyorsanız sosyal medya kanallarımı takip edebilirsiniz. İlk etapta çayımı alıp saat dokuz gibi bir civarlarında işe başlıyorum. En önemli işleri bitirmeye çalışıyorum. Başta uzun süren işleri. Büyük işleri bitirdikten sonra molaya geçiyorum. Molaya e, benim ömrümle molaya geçirmiş oluyorum. Tatil ömrümle. Sonra sipariş paketlemeye geçiyorum. E, tek iş olunca anca böyle olabiliyor. E, verimli bir şekilde. Dinlene dinlene, e, eğlenerek, tadını çıkartarak iş, işimi yürütüyorum. Bal kabaklarımızın tamamı satıldı. O yüzden çok <laughs> mutluyum. Şimdi karpuz dilimini başladık. Yaz temalı karpuz dilimi harika oldu. Hatta sizinle paylaşmak istiyorum. İlerleyen zamanda tabii ki tekrar kabak dilimli süslerimizi devam ederiz. Ee, şimdi yaz temasını geçtiğimiz için karpuz dilimli olan bardaklı karpuz dilimi iki, iki, toplam üç setli olarak satışta olacak Allah'ın izniyle. Bunu da buradan duyurmak istiyorum. Güzel bir şekilde paketledim. Bu e, müşterimin de ikinci siparişi Şanlıurfa'ya gidecek. Sağ salim Allah'ın izniyle ulaşmış olur. Hatta inşallah bu, e, bu videomu görüp yoruma yazar. Yani memnun kalırım. O da artık bir ailemizin parçası Asude. İsmi Asude. Sevgili Asude'ye selamlar. Artık ürünlerimi e, P T T ile gönderiyorum. E, bazen Hepsiburada ya da Çiçek Sepeti'nde Aras Kargo'yla değişiyor. Ama çoğunlukla P T T Kargo'yla gönderiyor, gönderiyorum. Yani önceden çok hani diyorlardı yavaş diye ama artık eskisi gibi değil, daha hızlı ve sistemli bir şekilde ulaşıyor. O yüzden P T T'den memnunum. Hem de bizim mahallemize yakın. Daha önce otobüse binmek zorunda kalıyordum. Bayağı bana e, külfetli oluyordu. O yüzden buradaki P T T'nin e, kargo işini onaylamasına çok sevindim. Benim işimi biraz da olsa e, azalttı. Yani zaman olarak da çok e, iyi olmuyordu. Zamanımı alıyordu. Otobüse binmek, yarın gitmek ama e, işime adapte olmak açısından iyi olmuyordu. Yani şu an bir yandan hem yürüyüş yapıyorum. Mahallem içerisinde olduğu için.
Hem de işimi görmüş oluyorum. Hem para da cebimde kalmış oluyor. E, ürünlerimi harcamış oluyorum. E, sermayemi harcamış oluyorum bu parayı da. O yüzden çok iyi oluyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. E, aynı mahallenizde bir kargo firması varsa, e, küçük işletmeler için tavsiyemdir. Maliyetleri düşünmek gerekiyor. Bir ayı geçirmek çok önemli. Verimli bir şekilde. E, sipariş paketlemeyi de çok seviyorum. E, sanki birine hediye ediyormuşçasına notlar yazmayı çok seviyorum. E, ki zaten bu yaptıklarım da karşı tarafı çok mutlu ediyor ve geri dönüşleri yansıyor. E, değerli müşterilerimin yorumlarına yansıyor. E, ve çok mutlu olduklarını belirtiyorlar. Bu da beni onurlandırıyor gerçekten. Daha da böyle şey geliyor bana böyle paketlerken. Evet, bebişlerimi paketledim. Sonra da kargoya verdim. Sağ salim inşallah ulaşacak Allah'ın izniyle eline. Şimdi yemek molası. Bardakta çorba <laughs> içeceğim. Bu domatesli çorbayı çok seviyorum. Bir yandan da bu anı boş geçirmeyip motivasyon içerikli bir video izliyorum. Hem kendimi donanım olarak geliştiriyorum. Şimdi diğer işlerime devam ediyorum. E, notluklarımı tutkallıyorum. Stokta e, kalmamıştı. Şükür artık bitirdim bu işleri de. Tutkallama işini. Bu işte günlere dağıtıyorum. İşte ayraçları mıknatıslama, magnetleri mıknatıslama, e, notluk magnetleri notluklama işlemleri olsun. Dağıtıyorum günleri. İşte giyotin işlemi, baskı işleri. Yoksa hepsinin bir günü olmuyor. Gün yetmiyor. Ayrıca bu, bu işin çizimi var, tasarımı var, günü planlamak var, sosyal medyayla ilgilenmek var. Hepsi gerçekten kafa patlatıyor. Ama ben de bunu bir şekilde hafifleterek işlerimi planlayarak düzgün bir şekilde, verimli bir şekilde yönetiyorum. Şu anda çizime, e, devam ediyorum. Hatta çizimim final oldu çok şükür. E, en son Safranbolu, çiz-, e, Safranbolu evlerini çizmiştim. O çizimden de işte poster yapmayı düşünüyorum. İşte mousepad, kitap ayrıcı, kartpostal yapmayı düşünüyorum. Ee, siz de merak ediyorsanız, e, kanalıma abone olarak takipte kalabilirsiniz. Kanalıma aboneyseniz eğer bildirimler açarak size bildirim gelir. O sayede videomu izleyebilirsiniz. Ve lütfen, e, değerli yorumlarınızı aksatmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Has been better since you're in it, so it kills me when you don't feel enough. Your heart's the purest I've ever seen, so it kills me when your days are rough. 'Cause to me you are the